Sağa sola dönmeyen kalorifer peteğimizin sadece ortadaki dönüyor. Neden öyle olduğuna bakacağız. O yüzden kenarlarından açtım. Ellerim simsiyah oldu. Çıkartıyoruz. Bu hem yağ içinde hem toz toprak. Gördüğünüz gibi buraya düşmüş içindeki parçası. Bu aralara geçiyor. Senkronize hareket etmesini sağlıyor. Düşmüş. Burayı da görüyorsunuz içini. Toz toprak berbat olmuş. Şimdi hem bunu temizleyeceğiz hem bunu yerine monte edeceğiz. Çalışmasına bakacağız. Evet arkadaşlar. Arkasından bağlantıyı yaptık. Gayet basit. Temizliğini yaptık. Gördüğünüz gibi. Ben bunu klimaya baktırırken sormuştum ustaya. Bu içi düzgün çalışmıyor, ne yapmam lazım diye. Onun içi dağılmış artık, at gitsin dedi. Yenisini alman lazım dedi. Ama gayet basit. Parçası içinden çıktı zaten. Çıkmadıysa da buraya bir şey uydurabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Ufak metal bir parça, plastik parça. Düzgün çalışmasını sağlayabilirsiniz. Yani her ufak tefek işlem için ustaya gidersek işimiz zor. Şimdi montajını yapalım.